O kadar ultima. Kaçıncı ultima bu benim kayıt aldım? üç mü dört mü? Ultima topluyoruz sürekli. İzleyelim onu ya. Keserle aa item verecek diyordun onlara. Verler onu. Keserler inşallah ya.
Ne?
Nigarlarla tetralar.
Ne itemler?
Tetralara. Nigarlara verecek hali yok. Bu art tetra işte. altı yüz altmış altı mı diyordun? Ne diyordun? Ben tanımıyorum. Ferhat'ı tanıyor herhalde. Ferhat sen kim tanıyorsun orada?
Ile, kolayla.
Onu. Sırtlar ama sanki biraz ya. Destroyer ne la hangisi? Desolation mı? Desolation diyorsun değil mi? F R staff için. Buradaki felo mu? Üste mi? Kitlendim Efe. Ben kapattım Peri'yi. Peri takılayım. Söylemesen otomatik toplayacak.
Açmayacağım.
Açmadım.
Gidin gidin bak.
Hadi.
Peşi bile.
Ölecek bakalım ne atacak.
C S atarsa çökerim. Gerisi sizlerin olsun. Kimi açtı oğlum? Kimdeydi Takut amına koyayım? Evini alayım bari. Bol bol ultima kesiyoruz ha. Dün akşamki bu ultima, bu hafta, bu akşamki hepsi. Ne atacak sizce? Bence boş atacak bu da amına koyayım. C S atarsa çökerim. Arttım ben. Hayır, ne atarsa da çöktüm. Hadi öldü. Ha. Kaydı da açtım. Kanka tamam. otuz bir Glacial dört on on altı mavi tırnak on G B altı tane Felankor, bir tane staff. Bir bozdum. Çıktım çözünden tekrar. Şöyle. Tamam. Felankor koydum. on tane demonik koydum. altı tane Desolation koydum. dört tane Glacial. altı bir Trina bir tane. Evet, şu an koydum hepsini. Bu staff basarsak V S var ya. İnşallah. Evet. Bas demediniz. Biriniz sıfır dediniz. Biriniz bas dediniz.
<laughs> Şu an çok heyecanlıyım ha Fero. <laughs> Basar da. Ben inanıyorum kardeşim. İnanmak başarmanın yarısıdır Muzo. Daha önce sana Şerion bastığımız günü hatırlıyor musun? İnandık, başardık. Niye olmasın? Ya sus salak. Ben söylemesem yediden sekize. Ya sus, konuşma ya. Şerion'a bastığımız gün ben dedim sana bas. Ge- olacak dokuz git yerini al dedim. Aldık bastık yavşak. Sonuçta ben bastırdım. Konuşma ya. Yaz yapma. Bir dokuz şeyimiz var buradan ya sen sanki. Sanki. Epey iyi, iyi dokuz basayım mı sana Muzo bir tane? <laughs> Takarsın. Price'da. Vurur tabi. Hay ananı avradını ya. Sen var mı atıyorsun Dispek'te? Fero.
Altına dokuz shell. O bu dokuz oldu. Dınk. Bu dokuz olur mu? Muzo. Basıyorum dokuza lan. Yandı. T for.